İnsanların bilinçlendirilmesi, dolandırıcılığın türlerini bilmesi ve karşına geldiği şüpheli bir durumla karşılaştığında onun dolandırıcılık olduğunu anlaması ve kendini koruması. Bizim amacımız bu. Yani dolandırıcılık gerçekleşmeden biz onu önlemek istiyoruz. Herkesin başına gelebiliyor. Biraz evvel konuştuk, profesöründe, doktorunda, avukatında, meslekten, eğitimden, yaştan bağımsız herkesin başına gelebiliyor. Dolayısıyla başımıza geldiğinde e, üzülmeyelim. Yani hepimizin, hiç kendimizden e, şüphe etmeyelim. E, ama olaydan şüphe edelim. E, dolayısıyla bir sloganımız da var bugün. Dur, düşün, danış diyoruz. Bir olayla karşılaştığımızda şüpheli bir durumda durup, düşünüp bir bildiğimize danışmamızı e, istiyoruz ve hareket etmeyeceğiz. Aksiyon almayın diyoruz.
Bildiği e, tarzı var ve eskiden dolandırıcılar direkt olarak sizin paranızı hedef alırken şu an artık bu değişti. Dolandırıcılar ilk önce artık duygularınızı hedef alıyor ve biz bunu aslında sosyal mühendislik diyoruz. Sosyal mühendisler, sosyal mühendisler de bunları bildiği için çok farklı duygularınızı hedef alabiliyorlar. Örneğin fırsat hırsı, savcıya güveniriz, kamu çalışanlarına güveniriz. Sosyal mühendisler de bu yöntemi bildiği için kaza yaptı, şurada zor durumda kaldım dediğinde birisi, hele ki o insanı tanıyorsak ve seviyorsak da gümrükte ya da mail atabiliyorlar bazen. Şurada bir işleminiz var, gümrükteki borcunuzu ödeyin vesaire gibi. Bir diğeri de aşırı olan amcamız yoktur. Kurnaz Kadri sizce nasıl biri gibi gözüküyor? Tahmin edin. O kadar belli mi sahtekar? Aslında Kurnaz Kadri her kılığa girebiliyor. Böyle de bir yeteneği var kendisinin. Kurnaz Kadri aslında burada dolandırıcılar var. İşe gitmek üzere evden çıkıyor. Biraz da acelesi var, koşturuyor. Ve Kurnaz Kadri, pardon, Komiser Murat arıyor Ayşe Hanım'ı. Diyor. Ayşe Hanım bunu anlıyor ama anladığında aslında iş işten geçmiş oluyor. Burada aslında biz çok güzel kullanırız. S M S'te de şu yazıyor. Kartınızdan iki bin dolar tutarında işlem yapın. Mücadele biriminden çalışıyorum. Kartınızda şüpheli bir işlem rakam var ve şu şekilde oluyor. Aslında herhangi bir işlem yaparken kartınızdan bunu görecekti. Ama Selim Bey de panik oldu ve mesajı okumadan direkt gerçekten bir avukata yönlendirmediğini fark ediyor. Bankasını arıyor. Banka çalışanı diyor ki beyefendi biz sizinle herhangi bir tahsilat görüşmesi yapmadık. Bu bir dolandırıcılık işlemine be- benziyor ve bunu gönderilmez. Biz bunu aslında oltalama yöntemi diyoruz. Belki size gelen S M S'ler vardır. Şu şu hukuk bürosundan, şu şu avukatın ismiyle, telefon numarasıyla kartın son kullanma tarihi ve arkasında da üç haneli C V V dediğimiz kod olur. Bir siteydi. Bu kez Kurnaz Kadri'de sanki bir kampanyaymış gibi devlet şuna yardım yapıyor, buna yardım yapıyor olarak gözükmez. Gerçek yardımlar yardım yapan vakıflar tarafından ya da resmi kurumlar var. Anne telefonumu düşürdüm. Seni de bu numaradan arıyorum. Bana acil beş bin T L göndermen lazım. Çok zor durumdayım diyor. Ya gerçekten Aslı Hanım'ın kızının sesi oldukça da panik geliyor. Aslı Hanım da bunu duyunca aslında gerçekten de üzülüyor. Diyor ki tamam kızım sana göndereyim parayı, sorun değil. Ama bana aile şifremizi söyler misin?
Şimdi Aslı Hanım burada aile şifresini sorduğunda karşı taraf sinirleniyor Kurnaz Kadri. Diyor ki anne ne şifresi? Hani başlatma şifreni, şu an çok zor durumdayım, bana parayı gönder diyor. Aslı Hanım kapatıyor telefonu, diyor ki tamam kızım göndereceğim. Sizce parayı göndermiş midir? Neden göndermiş? Siz olsanız gönderir miydiniz? Böyle çok sevdiğiniz biri panik halde sesini duyuyorsunuz. Süper. Göndermezseniz harika. Dürüst olmak gerekirse çok sevdiğim biri böyle panik halde beni arasa ve gerçekten sevdiğim kişinin sesini duyuyorum. Ekranımda sevdiğim kişinin telefon numarası gözüküyor. Ben belki gönderebilirdim. Ama bunu öğrendikten sonra artık yapmıyorum. Çünkü Aslı Hanım'ın uyguladığı bir taktik var. Dedi ki bana aile şifresini söyler misin? Ve Kurnaz Kadri çok sinirlendi. Ne aile şifresi, zor durumdayım diyorum dedi. Aslında e, Aslı Hanım burada ailesi içinde belirlediği özel bir şifreyi sordu. Ve kurnaz Kadriler ne kadar kurnaz olursa olsun aslında bizim kendi özel şifrelerimizi bilemeyebilirler. Özellikle bu şifreyi biz yazılı olarak özellikle dijitalde de barındırmıyorsak. Aslı Hanım kapattı telefonu, tamam parayı göndereceğim dedi. Kapatıp kızını kendisi aradı. Dedi kızım beni aradın, sesin de çok panik geliyordu, para istedin. Hani sormak istedim her şey yolunda mı diye. Kızı da diyor ki anne ben seni aramadım. Aslında ailenizde oluşturmanızı önerdiğimiz, tahmini kolay olmayan, biraz karmaşık olan şifreler. Karmaşıktan kastım böyle çok uzun veya karmaşık değil, anlamsız olabilir. Örneğin kırmızı güvercin, beyaz limonata gibi şifreler. Anlamak çok zor. Sosyal medyada görüyorsunuz yapay zeka ile oluşturan videoları.
Gerçek olamayacak kadar düşük fiyatlı ve.